Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 19 yılda her alanda büyük bir atılım gerçekleştirmiştir ve gerçekleştirmeye de devam ediyor. Bu süreçte her çağda verimli, hızlı ve konforlu bir alternatif olma özelliği taşıyan demiryolu alanında çok büyük yatırımlar ve inovasyonlar yapılmıştır. Bugün de sizlerin huzurunda Ankara-İzmir hızlı tren hattımızın Eşme-Salihli kesiminin en uzun tüneli olan 3047 metre uzunluğundaki T1 tünelinin kazısına başlıyoruz. Bu tüneli Türkiye'nin en geniş tünel açma makinesi TBM makinesi olarak açacağız. Türkiye'de ilk kez hem hızlı trenin kullanacağı ana tünel hem de yaya, ambulans ve bakım hizmetlerinde kullanılmak üzere güvenlik tünelini aynı tüp içinde inşa edeceğiz. Ankara-İzmir hızlı tren hattımız için önemli bir aşama olan Salihli-Eşme arasındaki tünelimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.